Merhabalar Seran Hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş
Merhaba, hoş
Merhaba, merhaba
bulduk.
geldiniz.
doktor hanım.
Buyurun.
Buyurun lütfen. Arzu, Selda, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Çok iyiyiz.
Arzu Hanım'ı getirdim size. Sizlere emanet. Neler yapacağız bugün?
Önce cilt yatırımıyla başlayacağız. E, cilt yatırımı benim tedavilerime birinci sırada uyguladığım, en çok önem verdiğim konulardan birisi. Daha sonra da orta yüze bir miktar yüzü yukarıya kaldıracak şekilde dolgu uygulaması yapacağım. Bütün bunlar bittiği zaman umarım çok iyi göreceğiz.
Kesinlikle o kadar güzel anlattınız ki böyle ışıl ışıl olacağım, öyle hissediyorum. Çok teşekkür ediyorum doktor hanım, gerçekten.
Harika.
Harika.
Hadi başlayalım.
Evet.
Başlayalım o zaman.
Doktorumuz yapacağı işlemleri bir bir sıraladı. Sıra uygulamaya geldi. Ama öncesinde Arzu Hanım'dan duygu ve düşüncelerini alalım.
on yaş belki de daha da fazla gençleşeceğim, öyle düşünüyorum. Ee, doktor hanımla görüştükten sonra şimdiye kadar neden böyle bir şey olmamış, neden gelmemişim diye kendime de çok kızıyorum. Doktor hanım o kadar güzel anlattı ki yüzümde yapabileceği şeyleri ve yapılacak o kadar çok şey var ki bence on yıl değil daha da geri gideceğimi düşünüyorum. Yani ışıl ışıl parlayacağım. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Bir an önce bitmesini istiyorum.
Doktor Seran Göçer ilk iş olarak fotoğraf çekiyor. Böylelikle yüz detaylarını yakından görerek yapacağı uygulamaları planlıyor.
Arzu'nun değişimine nihayet başlıyoruz. Arzu heyecanlı ama ben de onun kadar heyecanlıyım. Şimdi sana bir ayna vereceğim ve yapacağım tedavileri şöyle aynayı eline alır mısın lütfen? Sana anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Bak, tüm yüzüne boynun dahil olmak üzere D N A ışıltısı mezoterapisi uygulayacağım. Bu da yüzünü hem gerecek hem de nemlendirecek. Bunun haricinde aşağı doğru inen, yaşla birlikte netleşen bazı çizgilerimiz var. Yarı profilden ya da profilden baktığımızda buradaki orta yüz hattının düşmesine sebep olur. Ben bunu biraz yukarıya kaldıracağım. Böylece bu çizginde açılacak. Aynı zamanda buradaki hafif gevşeme ve sarkma hattı da yukarıya kalkacak. Hadi.
Tabii o zaman da bir on beş yaş bile aşağı düşeceğim.
Artık valla on diye yola çıkıyoruz ama umarım daha fazlası da olur.
Işıl ışıl olacağım herhalde doktor hanım. İnanın öyle düşünüyorum.
Ah, unutuyorum, unutmadan ekleyeyim. Şöyle unutuyorum. Yapacağım işlemler tabii beni de heyecanlandırdığı için aklımda hepsini kurguluyorum. Defterde yazılı ama şimdi anlatırken unutuyorum. Üst göz kapaklarında da hafif bir gevşeme var. Bunlara da bir derleme, toplama, sıkılaştırma lazeri uygulayacağım. Evet, haydi bakalım başlayalım.
Başlayalım.
Medikal estetik hekimimiz Doktor Seran Göçer bahsettiği uygulamalar için son hazırlıklarını yapıyor. Böylelikle güzellik yolculuğumuzun ilk adımı da atılmış oluyor. Doktorumuz operasyona dolgu işlemiyle başlıyor.